beş saniyede beş farklı şekilde veda etmeyi öğrenelim. Hazırsanız hemen başlayalım. Tschüss, ciao, auf Wiedersehen, bis bald, mach's gut. Peki anlamları nelerdir arkadaşlar? Tschüss ve ciao hoşça kal anlamlarına geliyor. Arkadaşlar, küçük bir hatırlatma yapıyorum. Ciao İtalyanca olduğu için bu şekilde yazılıyor. Aslı korunuyor. Almanca yazılımı da var. Ciao bu şekilde de yazabilirsiniz. Tschüss çift S ile ya da şu şekilde bizim beta olarak bildiğimiz scharfes S ile de yazılabilir arkadaşlar. Tek farkı şu. Eğer iki tane S ile yazılırsa kısa okuyorsunuz Ü'yü şu şekilde Tschüss. Eğer bu şekilde beta gibi görünen scharfes S ile okursanız Ü'yü uzatarak okuyorsunuz arkadaşlar. Tschüss. Peki auf Wiedersehen ne demekmiş? Tekrar görüşürüz anlamında arkadaşlar. Wieder tekrar, sehen görüşmek. Yine görüşürüz, tekrar görüşürüz. Bis bald. Bis bald arkadaşlar yakında görüşürüz demek. Mach's gut, mach's gut, kendine iyi bak. Peki siz veda ederken en çok hangisini tercih ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın arkadaşlar.